Sen bana bir de beyran yaptır. Beyransız olmaz. Acısı bol ama sarımsağı fazla yüklenmeyin, malum hanım var. Bir dalda ciğer attır.
Abla birazcık daha idare edemem. Kurban olayım ya. Kahvaltısını yapsın, ben geleceğim. Söz. Şey dersin, hediye getirecek mi sana dersin. Ha? Abla kapatmam lazım, hadi. Tamam. Tamam hadi.
Gel gel.
Oh ya. Götürüyorsun beni böyle sosyetik sosyetik yerlere. Kızılıyorum ben. Bak işte ne güzel peynirimiz var. Zeytinimiz var, domatesimiz var. Karnımız doydu mu doydu, bitti.
Ya kurban olduğum. Bir de gözün de tok. Bendeki şansa bak ya.
Papatya falana biz de az bakmadık zamanında. Bize de hep sevi çıktı. Kahvaltıda konsomasyon olur mu ya?
Ökeş tamam, boş ver.
Açık açık söylesene. Nedir sıkıntı?
Vallahi böyle pavyon karısıyla ortalıkta gezersen laf işitmekten de korkmayacaksın Ökkeş kardeş. Buraya aileler gelip gidiyor. Ayıp değil mi?
Ökeş hadi gel gidelim lütfen.
Bir dur. Bir dur. Şimdi sizin burada olmanız ayıp değil. Bu kadının burada olması ayıp. Öyle mi?
Bu kadının aile mekanında ne işi var?
Senin burada ne işin var lan? Ha? Lan sizin burada ne işiniz var? Sen? Ulan Hıdır, seni herkes tanıyor. İnşaatta kaçak işçi çalıştırıyorsun diye 50 kere polis basmadı mı mekanını? İnsan taciri, ha? Sen? Lan baklavanın arasına fıstık yerine bezelye yerleştirdiğini herkes biliyor. Cümle alem biliyor lan. Sahtekar. Ya sen? Bana bak bana. Sen öz ananın evini satıp üstüne konmadın mı? Yalansa yalan de. He? Müptezel. Hele sen? Ulan hamile karnı dövdün diye bütün sülale sırtını çevirdi sana.
Siz gelmişsiniz burada ahlak dersi veriyorsunuz. Bu kadın hepinizden daha namuslu. Bu kadın hepinizden daha ahlaklı.
Ökkeş. Ağır ol bak.
Olmuyorum. Ağır mağır olmuyorum. Ne olacak? Gel lan. Gel. Gel.
Ulan! Sus şöyle! Bana bakın. Ne istiyorsunuz lan Ökkeş'ten? Ha? Ne alıp veremediğiniz var?
Ya sen bunun kanlısı değil misin? Ne karışıyorsun?
Kanlımsa benim kanlım. Size ne oluyor? Size ne?
Gel buraya gel. Bak bu hırbolar var ya, bu hırbolar. Bundan böyle burada kahvaltı yapmayacak.
Tamam Gafur Bey.
Anladın?
Anladım Gafur Bey.
Anladın?
Anladım Gafur Bey.
Hadi.
Anladım beyefendi.
Çık lan! Çık!
Ne karışıyorsunuz? Ha? Ben kendi işimi kendim çözerim Bedir Ağa. Biliyorsun, bende de emanet var.
Biliyorum. Bir sıkıntınız var diye yardım etmek istedik.
Neyse ne. Sen benim karşıma geçip de bana adamlık taslama.
Kim bu genç? Bedir. He? Uğruna silah sıktığım adam kimdir? Hısımın mıdır?
Hasımı, hasımı. Hatta ben bu adamın dünyadaki en büyük düşmanıyım.
Ökkeş. Lütfen hadi. Olur gel hadi.
Ulan ne dedi kız? Ökeş dedi. Ha, bu Kevser Hanım'ın küçük oğlu değil mi ya? Sana vuran. Ya bu tıfıldak bir şey. Sen bundan kurşun yedin.
Ya ne yapsaydım? Ben de onu mu vursaydım? Arkadaşımın emaneti bana.
Ha. Yalnız sana bir şey diyeyim. Boyu posu aynı anası o.
Hasbinallah ya. Arkadaş nasıl bir adamsın ya? Ayıp ayıp, yürü hadi.